Şimdi kişisel verilerin korunması kanununda yeni bir düzenleme yapıldı ve bununla birlikte de kişisel veriler artık yurt dışına taşınabilecek. Biz de konuyu biraz daha detaylı ele alalım istedik. E Y Türkiye Hukuk Bölümü Şirket Ortağı Avukat Tuğçe Gültekin hazır ve bizi bekliyor. Tuğçe Hanım, hoş geldiniz yayınımıza. İyi akşamlar diliyorum.
Hoş bulduk. İyi akşamlar, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle bu e, düzenlemeyle ilgili hangi maddeler dikkat çekiyor? Bize biraz isterseniz işin teknik tarafından bahsedin. Neydi, ne oldu şeklinde bir hafızamızda tazelemiş ve yeni gelişmeleri anlamış olalım. Buyurun.
Tabii ki bizim kanunumuz iki bin on altı yılında yürürlüğe girdi. E, yürürlüğe girdiği zaman aslında Avrupa Birliği'nin doksan beşe kırk altı sayılı direktifini biz baz alarak bu kanunu yürürlüğe soktuk. E, tabii ki bir iki sene sonra yurt dışında aslında Avrupa Veri Koruma Tüzüğü, yani G D P R adıyla bildiğimiz mevzuat yürürlüğe girdi. E, tabii ki biz bu kanun maddelerini uygulamaya başladığımızda ve şirketler e, uyumlaştırma çalışmaları yaptığında belirli maddelerde aslında e, zorlanıldı. O maddelerle ilgili e, çeşitli tartışmalar yaşandı. Biraz daha rahatlatılması amacıyla e, çeşitli kurulla görüşmeler yapılmasına rağmen e, gelinen noktada aslında bu kanunun e, bu değişiklikle birlikte aslında e, söz konusu maddeler için bir değişiklik yapılması gerektiği vurgulandı. E, nitekim aslında hükümet tarafından da çeşitli eylem planları ve en son yayınlanan orta vadeli planla da e, bu gerekliliğin önemli olduğu, kanunun G D P R'a döndürüleceği e, ve özellikle de yatırımlar açısından aciliyet taşıyan konuların bir an evvel bir revizyona uğrayacağı aslında vurgulanmıştı. E, nitekim bu eylem planı ve orta vadeli planı takiben de hızlı bir şekilde bu sekizinci yargı paketi dediğimiz paket içerisinde kanunun e, ilgili madde değişiklikleri komisyona sunuldu e, ve hızlı bir şekilde kabul edilip on iki Mart'ta yürürlüğe girdi. E, bu kanun değişikliklerine baktığımız zaman ilgili maddede aslında e, üç ana başlık altında söyleyebiliriz. E, birincisi özel nitelikli kişisel verilerin işlemeye ilişkin hukuki işlem şartları genişletildi. E, bir önceki mevzuatta özel nitelikli veriler, yani kanunda sınırlı sayılan başta sağlık verisi, e, sabıka kaydı gibi veriler, e, sadece bu sağlık verileri sadece Sağlık Bakanlığı ve sağlık kuruluşları tarafından işlenebiliyordu. E, halbuki bizim şirketler içerisindeki bir insan kaynakları süreçlerimizde ya da İ S G süreçlerimizde ya da sosyal yardımlaşma gibi faaliyetlerimizde biz söz konusu ilgili kişilerin sağlık bilgilerini, e, kan grubu bilgilerini, sabıka kaydı bilgileri gibi bilgileri alıp işlememiz gerekiyordu. E, bu noktada ilgili kişilerin iznini almamız, açık rıza almamız gerekecekti.
E, kaldı ki açık rıza aslında kanun kapsamında ve genel e, veri koruma mevzuatları açısından baktığımızda ilgili kişinin özgür iradesiyle verilen ve istediği zaman da geri alınabilen bir unsur. E, bu noktada tabii ki açık rızaya dayalı bir işlem yürüttüğü zaman şirketler ilgili kişinin her zaman bu rızayı geri aldığında bu faaliyetlere devam edebilme, ede, edebilmeme riskiyle karşı karşıyaydı. Kanunun bu değişikliğiyle birlikte aslında biraz daha G D P R'a yakın bir revizyon yapıldığını söyleyebilirim. E, böylelikle artık e, şirketler bu verileri işlerken bir hukuki sebebe dayanarak e, ve herhangi bir açık rıza izin almaksızın bu işlemleri yapabilecekler. E, bu yüzden rahatlatıcı bir e, değişiklik olduğunu söyleyebilirim.
Peki.
Ee, özellikle de sigortacılık sektörü açısından bu da önem arz ediyor. Çünkü sigortacılık sektöründe e, ilgili kişilerin, vatandaşların e, sağlık verilerini işleyerek bir sözleşme, poliçe yürüttüğünü düşündüğümüzde e, bir kanuni sebebe, bir hukuki işleme sebebine dayanarak rıza olmaksızın bu işlemleri yapmak hukuki açıdan daha sağlıklı bir hale gelecektir. E, bununla birlikte diğer bir değişiklik aslında yargı merci açısından bir değişiklik oldu. E, hali hazırda kurulun vermiş olduğu idari para cezalarına karşı sulh ceza hakimliğine e, başvuruluyordu. E, sulh ceza hakimliğine başvuru açısından da aslında genel olarak bir e, eleştiriler de vardı. Yeterli kadar, yeteri kadar bir e, inceleme yapabilecek mi? Aslında bu konuya hakim mi noktasında. E, hatta son zamanlarda yayımlanan bir Anayasa Mahkemesi kararında da sulh ceza hakimliğinin e, yeteri kadar bir inceleme yapmadığından bahisle ilgili kişinin mülkiyet hakkının ihlal edildiğine ilişkin bir karar tesis etti. Bu açıdan da artık idari para cezalarına karşı başvuru yolu e, idari mahkemeleri oldu. Bu da önemli bir değişiklik. E, ve en son aslında sizin de girişte bahsettiğiniz gibi e, yurt dışına veri aktarımı konusu. E, Türkiye'deki ilgili kişilerin verilerinin yurt dışına aktarımında e, kanunun ilk halinde aslında e, esas olarak açık rızaya bağlanmıştı. Yani ilgili kişinin rızası olmadan, izni olmadan yurt dışına veri aktarımı mümkün değildi. E, bununla birlikte bir istisnai yöntem de belirlenmişti. O da güvenli ülke listesi. Kurul tarafından yayınlanacak bir güvenli ülke listesinde e, o ülkenin içerisinde ise buradan yurt dışına aktarılan, o ülkeye aktarılan veriler herhangi bir açık rızaya, e, izne tabi olmaksızın aktarılacaktı. Ancak iki bin on altı yılından bugüne değin herhangi bir şekilde bu güvenli ülke listesi yayınlanmadı. E, tabii ki karşılıklılık ilkesi gereği biraz daha politik açıdan oldu bu konu. E, peki bugün yapılan değişiklikte aslında söz konusu madde e, sil baştan yazıldı ve önemli bir değişiklik getirildi diyebiliriz.
Hı hı.
E, üç tane e, sistem öngörülmüş kanun maddesinde.
Birincisi yine yeterlilik kararıyla aktarım. E, ama bu sefer sadece ülke değil, ülkeyle birlikte ülkelerin içindeki sektörel bazlı, sadece ülke değil sektörel bazlı yeterlilik kararı da tesis edebilir kurul. E, ya da uluslararası kuruluşlara ilişkin bir yeterlilik kararı tesis edebilir. E, bunun da kapsamı e, genişletildi. E, bununla birlikte kurul e, bu yayınlayacağı yeterlilik kararını resmi gazetede yayınlayacak e, ve dört yılda bir de bunu değerlendirecek tekrar e, bu yeterlilik kararına ilişkin.
Peki.
İkinci yöntem de e, eğer yeterlilik kararı yine yayınlanmadıysa kurul tarafından e, o zaman belirli şartların, ön koşulların sağlanması haliyle uygun güvence yöntemleri e, getirildi, kabul edildi. E, bunlar aslında bir kısmı bizim hem kanunumuzda hem de kurulun getirmiş olduğu ilke kararlarla kabul edilen sistemler vardı zaten. E, açıklamak gerekirse taahhütname, e, taahhütname başvurusu yaparak ve kurulun iznini alarak e, veri transferi yapılabiliyordu yurt dışına. Ancak bildiğimiz kadarıyla bugüne kadar seksen şirket buna başvurdu. E, ancak e, bugüne kadar kurulun sitesinden yayımlanan ve kabul edilen, izin verilen e, şirket sayısı yedi. E, o yüzden bu da çok da uygulanabilir bir sistem olmadı bu süre zarfında. E, diğer bir husus da bağlayıcı şirket kuralları. O da grup şirket.
Kısaca rica edeceğim e, Tuğçe Hanım, son bir dakikam.
Tabii ki.
Buyurunuz.
E, bununla birlikte bağlayıcı şirket kuralları ile birlikte aslında yeni getirilen sistem e, standart sözleşmeler, G D P R'de olan bir sistem. Burada herhangi bir kurulun iznine tabi olmaksızın sadece bildirim yaparak e, bu standart sözleşmeleri imzalayarak e, veri transferi yapılabilecek. E, bir de bir e, uygulama olarak da arizi transfer getirildi. Bu da aslında tek seferlik yapılacak bir e, transferdir. E, tabii ki bu açıdan baktığımız zaman şirketlerin biraz daha rahatlayacağını e, ve veri transferlerin daha kolaylaşacağını öngörüyoruz. Ama bunun için ikinci e, düzenlemeler, yönetmelik e, ve kurulun e, ilan edeceği sözleşme örneklerini bekleyeceğiz.
Peki, hala bir miktar yol var anladığım kadarıyla ama önemli bir mesafede kat edilmiş gibi duruyor. Çok kısa ve bir cümleyle mümkünse tekrar yabancı yatırımcı çekme noktasında ne kadar önemsiyorsunuz bu gelişmeyi?
E, yabancı yatırımcıların, özellikle uluslararası şirketlerin buradaki iştirakleri bu konudan çok zedelenmişti. E, o yüzden bu açıdan e, önemli bir gelişme olduğunu düşünüyorum. Ama PayPal gibi noktalara geldiğimizde hala onların tabi olduğu mevzuatlar söz konusu. Onların kendi e, birinci ve ikinci sistemlerinin Türkiye'de olması gerektiği için o konuda bir değişiklik olmayacak. Ama buradan en azından veri aktarımında bir rahatlama ve bir hukukileşme e, sağlanacağını düşünüyorum.
Ernst and Young Türkiye Hukuk Bölümü Şirket Ortağı Avukat Tuğçe Gültekin, çok teşekkür ediyoruz kendisine kıymetli bilgiler için.